Merhabalar, ben Toprak Işık. Bazılarınız beni gençler için, özellikle gençler için yazdığım matematik kitaplarından dolayı tanıyorsunuzdur. Geçtiğimiz yedi sekiz yıl içerisinde pek çok söyleşide, seminerde, konferansta gençlerle bir araya geldik. Ben onlara matematikle ilgili kendi düşüncelerimi anlattım. Onlar bana matematikle ilgili kendi duygularını aktardılar, sorularını sordular. Beni şaşırtan sorular değildi bunlar. Biz ne yazık ki toplum olarak matematiğe hak ettiği önemi veren bir toplum değiliz. Matematiği yeterince sevmiyoruz. Matematiğin yararlılığına yeterince inanmıyoruz. Binlerce yıldır hayatımızda olan matematik, sayısız teoremi kanıtlayan matematik ne yazık ki bize hala kendi yararlılığını kanıtlayamadı. Ee, Aslında bir dizi video hazırlamayı düşünüyorum. Bundan sonraki videoların çoğunluğu çok daha özel alanlara yoğunlaşmış videolar olacak. Bu videoda ise ben matematik eğlenceli bir alan mıdır? Bundan bahsedeceğim. Matematiğe niçin ihtiyaç duyarız? Matematik yararlı mıdır? Bundan bahsedeceğim. Ve nasıl daha iyi matematik yapabiliriz? Özellikle de bizim büyük matematikçimiz Cahit Arf'in görüşlerinden yola çıkarak bu konuya biraz değineceğim. İki yan alan olarak da matematik erkek işi midir? Kadınlar da matematik yapabilirler mi? Buna değineceğim. Ve Cahit Arf dedim. Cahit Arf'ten dolayı da biz de matematikte var mıyız? Biz Türkler olarak biz de matematik yapabiliyor muyuz? Bunu konuşacağız. Evet, matematik güzel bir şey midir? Şimdi şu e, ekrana baktığınızda bu görüntü size matematiğin çok eğlenceli bir şey olduğunu söylüyor mu? Elbette ki çok şahane bir tablo değil ama bence dolaylı olarak söylüyor. Burada bir karmaşa görüyoruz değil mi neredeyse matematik bilmeyenler için karma karışık bir şey. E, kim niye bunun içerisine girer eğer içerisinde büyük bir ödül yoksa, büyük bir keyif yoksa kim niye böyle bir karmaşayla uğraşır diyebilir miyiz acaba? Bence diyebiliriz. Peki bu görüntü nedir? Bu görüntünün, bu görüntüde gördüğümüz isimler Schrödinger, Feynman, Euler, Einstein, Kobayashi ve Lagrange ve daha saymadığım isimler. Bu denklemin oluşturulmasında emeği geçen bilim insanları. Bu fizikteki pek çok gerçekliği açıklayabilen tek denklem bilim insanları. Birçok denklemle uğraşmak istemedikleri için aslında hepsini birleştiren tek bir denklemin peşindeler. Einstein ölmeden bir gün önce yine bu denklem üzerine uğraşıyor diye biliyorum. Ee, Einstein tabii ertesi gün hayatını kaybedeceğini bilmiyordur ama önünde bir yirmi yıl olmadığını da eminim ki biliyordur. Buna rağmen matematikle uğraşıyor olması bize yine matematiğin içerisindeki keyif hakkında bir şey söyler diye düşünüyorum.
Peki matematik ve güzellik bir araya getirmek istediğimizde internette bulduğum resimlerden biri bu oldu. Bu bir ayçiçeği resmi. Bunun matematikle ilişkisi nedir, ilgisi nedir? Bu güzelliğin bu kadar güzel görünmesinde matematiğin bize anlattığı bir gerçek de var. Fibonacci sayıları ya da altın oran, altın oranı duyanlarınız çoktur diye düşünüyorum. Burada ay çekirdeklerinin sıralanışı, saat yönünde sıralanışı ya da saat yönünün tersinde sıralanışı. Bu ikisinin sayısı arasında altın oran var. Bir doğrultuda sayarsanız, bir yönde sayarsanız yirmi bir salma, sarmal çıkıyor. Bir yönde sayarsanız otuz dört sarmal çıkıyor. otuz dördün yirmi bire oranı bize altın oranı veriyor. E, doğadaki güzelliklerde de matematik var. Ve bir sonraki resim, yine bunun da ben çok güzel bir resim olduğunu söylüyorum. Belki tadı güzel değildir. Bu bir brokoli. Brokolinin tadını herkes sevmez. Ama bu resimde de yine matematik var. Fraktalları belki duyanlarınız vardır. Aslında başka bir videonun özel bir konusu olabilir. Fraktallar çok önemli bir alan matematikte. Çok kabaca şunu söyleyebiliriz. Bu görüntüde bunun bir parçasını alsanız o bir parçadaki görüntü aslında tamamının görüntüsünü de içeriyor. O küçücük tepecikler var. Sarmal tepecikler örneğin. Her bir sarmal tepecik yine kendisi gibi bir başka sarmal tepecik içerisinde bulunuyor. Yine kar tanelerinde de fraktallar var. Ee, bazıları borsadaki hisselerin hareketlerinde fraktallar arıyor. <laughs> Matematik yoluyla zengin olabilmek için. Bu görüntü de bence bize matematiğin güzelliği hakkında bir şey söylüyor. Evet, bunlar çok dolaylı olduysa, çok zorlama olduysa e, bu yansıdaki büyük filozof Pascal, Pascal'ın kendi hayatındaki e, bir tecrübesi bence matematiğin içerisindeki keyif hakkında çok şey söylüyor. Pascal bir dönem diş ağrısıyla e, ilgili ciddi sıkıntı yaşıyor. Dişinin çok yoğun bir şekilde ağrıdığı dönemlerde Pascal ne yapıyor? Çok yoğun bir şekilde matematik yapıyor. Matematikle ilgileniyor ve matematiğin içerisine bu kadar daldığında diş ağrısını unutuyor. Evet, bu resimdekini eminim ki pek çoğunuz tanımıyorsunuzdur. Gregory Perelman. Ee, aslında tanınmayı hak edecek kadar büyük bir matematikçi ama tanınmamak için büyük çaba sarf eden bir matematikçi. Ee, burada gördüğünüz gibi bir, bu bir stüdyoda çekilmiş bir resim değil. Hatta belki de kendi haberi yokken çekilmiş bir resim. Gregory Perelman neden çok önemli bir matematikçi? Gregory Perelman yaklaşık yüz yıldır çözülemeyen bir soruyu çözüyor. Siz böyle bir soru çözerseniz bunu bir konferansta açıklarsınız. Ee, büyük de sükse yaparsınız tabii. Sükse yapmak bir yana, sizi çok matematik dünyası e, önemser, heyecan yaratırsınız. Gregory Perelman henüz sanırım yirmili yaşlarındayken, iki binli yılların başlarında olabilir. E, soruyu çözüyor ve soruyu internetten yayınlıyor.
Daha sonra Gregory Perelman'a bu çözümünden dolayı matematiğin Nobel'i denebilecek bir ödül veriliyor. Ödülün para değeri de var. Sanırım bir milyon dolar kadar bir e, para. Bu resimdeki kişi e, bir milyon doları olan birine benzemiyor. Gregory Perelman bazılarına göre çok yoksul bir hayat yaşıyor. Küçücük bir dairede annesiyle birlikte. Ama Perelman ödülü kabul etmiyor zaten ve e, kendisine sorulduğunda niye almıyorsun, yoksulsun. Gregory Perelman yoksul olmadığını düşünüyor. İhtiyaç duyduğu her şeyin olduğunu düşünüyor. Sanırım bu poşette ihtiyaçlarının bir kısmı var, karnını doyuracak. Sanırım onun ihtiyaçlarının çok önemli bir kısmı da matematiktir. Bence bu da matematiğin içerisindeki keyif hakkında bize çok önemli bir şey söylüyor. Paranın veremeyeceklerini hatta verdiğini söylüyor. Evet. Şimdi matematik yararlı mıdır? Burası neresi? Pek çoğunuz e, tahmin edebilmiştir. Evrenin bir kesiti. Hepimizin yaşadığı mahalle. Evreni anlamak için matematiğe ihtiyacımız var. Bunu da bize büyük bir matematikçi çok veciz bir şekilde söylüyor. Galileo. Galileo diyor ki evrenin şiiri matematiğin dilinde yazılmıştır. Eğer onu okumak istiyorsanız matematiğin dilini bilmek zorundasınız. Ee, Galileo, hepimiz e, onu Engizisyonla, kiliseyle başının derde girmesinden dolayı tanıyoruz. Galileo dünyanın döndüğünü, dünyanın güneş etrafında döndüğünü iddia ediyor. Galileo'dan önce de aslında bunu fark etmiş olan başka bilim insanları var. E, Kepler, Kopernik, Nasreddin Tusi. Bunlar güneşin etrafında dünyanın döndüğünü nasıl fark ediyorlar? Elbette ki kişisel gözlemleriyle, kişisel hisleriyle değil, bunu matematik dilini çok iyi biliyor olmaları sayesinde fark ediyorlar. Bu aslında o evrenin şiirini okumak anlamında matematiğin bize yararlılığını gösteren çok da güzel bir örnektir. Evet. Yan konu olarak iki şeyden bahsedeceğimi söylemiştim. Bunlardan bir tanesi matematik erkek işi midir? Kadınlar da matematik yapabilir mi? Buydu. Ee, burada Meryem Mirzakhani'yi görüyoruz. Meryem Mirzakhani bizim için komşu kızı, İranlı bir matematikçi. Meryem Mirzakhani de Gregory Perelman gibi yaklaşık yüz yıldır çözülmemiş bir soruyu çözüyor. Kim bilir ne delikanlılar o soruyla uğraşmışlardır. Meryem Mirzakhani bunu çözerek aslında kadınların da matematik yapacağını bizim gözümüze sokmuş oluyor. Hatta kralını yapabileceklerini gösteriyor. Meryem Mirzakhani'nin hayatını okuduğumda ilginç bir başka olayla karşılaşmıştım. Meryem Mirzakhani sanırım ortaokul birinci sınıftayken matematikten nefret ediyor. Ama ortaokul ikinci sınıftayken matematiği birden çok sevmeye başlıyor. Arada ne değişiyor? Meryem Mirzakhani'nin matematik öğretmeni değişiyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Ee, bizim gençlerimizin matematiği çok sevmiyor olmalarının önemli bir nedeni de bizim onlara matematiği sunuş biçimimizdir diye düşünüyorum. Doğru yöntemle sunarsak, doğru açıdan yaklaşırsak onlara eminim ki biz de çok iyi matematik yapabiliriz diye düşünüyorum ki iki yansı sonra bundan bahsedeceğim.
Yine Hipatya, meşhur İskenderiye, İskenderiye Kütüphanesi'nin meşhur müdiresi. O da kendi çağının en büyük bilim insanlarından, en büyük matematikçilerinden biri. Ne yazık ki hayatını trajik bir şekilde kaybediyor, katlediliyor. Bu da aslında başka bir e, videonun konusu olabilir, Hipatya'nın hayatı. Peki, biz matematik yapabilir miyiz demiştim. on liraların üzerinde resmi olan büyük matematikçimiz Cahit Arf. Fransa'da bir kolejin duvarında Cahit Arf'in fotoğrafı asılıymış. Altında da büyük matematikçi Cahit Arf burada okumuştur yazıyormuş. Ee, Cahit Arf bize aslında bizim de matematik yapabileceğimizi gösteriyor diye düşünüyorum. Cahit Arf bize sadece kendi hayatıyla bunu göstermiyor. Cahit Arf tavsiyeleriyle de yolumuzu aydınlatıyor. Matematik yapmak isteyenlere ışık tutuyor. Ne diyor Cahit Arf? Matematiği ezberlemeyin. Kendiniz yapın ve anlayın diyor. Ve bir de diyor ki matematik esas olarak sabır olayıdır. Bundan sonraki birkaç yansıda bundan bahsedeceğim. Cahit Arf acaba bununla neyi kastediyor? Matematiği yapmak demek ne demek? Matematiği ezberlemek demek ne demek? Çok basit bir örnek üzerinden gidelim. Birden ona kadar sayıların toplanmasını istese biri bizden, birden ona kadar sayılar deyince evet hepimiz şunu diyebiliriz değil mi? Ne olacak? Beynime mi yapışacak? Toplarım. Ve bir artı iki eşittir üç artı üç eşittir dört. Çok da yorulmadan birden ona kadar sayıların toplamının elli beş olduğunu bulabiliriz. Peki bizden birden yüze kadar sayıları toplamamızı isteseler işte bu defa bu beynimize yapışabilir. Birden yüze kadar sayıları tek tek toplamak ciddi anlamda sıkıntı yaratabilir. Peki bir bize şunu söylese, birden yüze kadar sayıları toplamak istiyorsan tek yapman gereken yüzle yüz biri çarpmak ve ikiye bölmektir. Hepimiz biliyoruzdur belki bu formülü, Gauss formülü. Birden herhangi bir sayıya kadar olan toplamı bulmak için yapman gereken son sayıyı son sayının bir fazlasıyla çarpıp ikiye bölmek. Bunu öğrendiğimizde, daha doğrusu bunu ezberlediğimizde hayatımız çok daha kolay olabilir. Ama bunu ezberlediğimizde dedik. Şimdi ben kendi eğitim hayatıma döndüğümde elbette ki benim bildiğim bir formüldü ama bu formülün nereden geldiği bana anlatılmamıştı. Çok sonra çok da basit bir ispatı olduğunu gördüm ve biraz hüzünlendim de aslında. Bunun ispatı ilkokuldaki çocukların bile anlayabileceği kadar basit bir ispatı var.
Ve o formülü bulan Gauss. Ee, Gauss'un hayatına ilgi duyan herkes o meşhur hikayeyi de biliyordur. Gauss ilkokuldayken, sanırım on yaşındayken öğretmenleri sınıfta öğrencilere bir görev veriyor. Birden yüze kadar sayıları toplayın diyor. Kafasını dinlemek için sanırım bunu istiyor. Herkes işlemleri yapmaya başlıyor. Gauss ise bir süre sonra işlem yapmadığını görüyor. Öğretmeni bak gidiyor. Sen niye yapmıyorsun? Ben yaptım diyor. Bakıyor. Sonuç doğru. Ve Gauss formülünü bulmuş. on yaşındaki küçük Gauss. Bakalım bu ispat on yaşındaki bir çocuğun akıl edebileceği bir ispat mı? Şimdi birden ona kadar sayıların toplanması dediğimizde bunu şöyle de ifade edebilir miyiz? Ondan bire kadar sayıların toplanması. Fark etmez değil mi? Birden başladık toplamaya, ha ondan başladık toplamaya. Hepimiz biliriz ki bu yukarıdaki ilk sıradakiler bir artı iki artı üç artı dört artı beş nokta nokta on ile on artı dokuz artı sekiz artı yedi aynıdır. Üst sırada bir şey bulursak alt sırada da aynı şeyi buluruz. Peki üçüncü sıra nedir aslında? on bir artı on bir artı on bir. Üçüncü sıradaki her on bir üst sıradaki sayıların toplamı değil mi? bir artı on, on bir. iki artı dokuz, on bir. üç artı sekiz, on bir. Peki şunu söyleyebilir miyiz? Birinci sıradaki toplamla ikinci sıradaki toplamın toplamı üçüncü sırada vardır. Değil mi? Peki oradan da şunu söyleyebilir miyiz? Üçüncü sıradaki toplamı bulursak eğer bunu ikiye böldüğümüzde birden ona kadar sayıların toplamı ya da ondan bire kadar sayıların toplamını bulmuş oluruz. Peki burada ilk sırayı toplamak mı daha kolaydır? İkinci sırayı toplamak mı daha kolaydır? Yoksa üçüncü sıradaki toplamı bulmak mı? Elbette ki üçüncü sıradaki toplamı bulmak daha kolaydır. Neden? Çünkü aslında üçüncü sıradaki toplam bir çarpma işlemidir. Orada on bir tane, pardon on tane on bir var. on tane on bir de on çarpı on bir'dir. Aynı düşünceyi birden yüze kadar sayıların toplamına da uygulayabiliriz aynı mantığı. birden ona kadar, birden yüze kadar sayıların toplamıyla yüzden bire kadar sayıların toplamı aynıdır. Tersten de düzden de toplasak. Ya da bu ne demektir? yüz bir artı yüz bir artı yüz bir. Yani yüz tane yüz biri toplamak demektir. yüz tane yüz birin içerisinde de bizim aradığımız toplamın iki katı vardır. Küçük Gauss bunu fark ediyor aslında. Yani birden yüze kadar sayıları toplamaktansa yüz tane yüz biri topluyor ve aradığını bulmak için ikiye bölüyor.
Bir başka ispat örneği, çok meşhur bir üçgen değil mi bu? Pisagor e, bağıntısı. İki dik kenarın karelerinin toplamı uzun kenarın yani hipotenüsün karesine eşittir. Pisagor bağıntısını aslında binlerce yıldır biliyor insanlık. Hatta Pisagor bağıntısını bulan da Pisagor'un kendisi değil. Ee, bu kesin bir bilgi sanırım. Çünkü Pisagor'dan önce bunu Mısırlılar bu üçgeni kullanıyorlar. Nerede kullanıyorlar? Ee, Nil Nehri taştığında deltadaki tarlaların sınırları bozuluyor, kayboluyor. Ve tekrar bu tarlaları herkese eşit bir şekilde, daha doğrusu eski paylarıyla oranlı bir şekilde dağıtmak gerekiyor. Neden eski paylarıyla oranlı diyorum? Neden eski eskisiyle birebir aynısını vermiyorlar? Çünkü e, deltanın toplam büyüklüğü hep aynı kalmıyor her taşmadan sonra. E, ve bu alan ölçülerinde iyi olmaları gerekiyor. Firavun'un matematikçilerinin e, alanları ölçerken Pisagor bağıntısını, bu dik üçgeni, Pisagor üçgenini kullanıyorlar. Sanırım üç dört beş üçgenini kullanıyorlar. En meşhur Pisagor üçgenlerinden, dik üçgenlerden biri. Pisagor bağıntısının bilinen en eski ispatlarından biri bildiğim kadarıyla Öklit tarafından yapılıyor. Pek çok ispatı var. Bunlardan en güzellerinden birine ben e, Aziz Nesin'le oğlu Ali Nesin'in e, mektuplaşmalarını içeren bir kitapta rastlamıştım. Yanlış hatırlamıyorsam bir İngiliz genç bulmuş bu ispatı. E, tabii sanırım bu yansıda benim anlatacağım şeyi sizin daha sonra yazarak denemeniz gerekecek. Burada gördüğünüz gibi bir önceki üçgen, A B C kenarlarından oluşan üçgen, dört farklı pozisyonda bir araya getirilmiş ve bir kare oluşturulmuş. Bu karenin bir uzunluğu C. Dolayısıyla bu karenin alanını çok kolay bir şekilde bulabiliriz, değil mi? C karedir. Karenin alanı. Peki karenin alanını başka nasıl ifade edebiliriz? Karenin alanı aynı zamanda kendi içindeki hiç boşluk bırakmayacak şekilde e, diğer şekilleri toplarsak yine karenin alanına ulaşırız. Hangi şekilleri kastediyorum? Dört tane dik üçgeni ve ortada oluşan ve bir kenarı B eksi A olan kareyi kastediyorum. E, gerçekten de C kare eşittir e, yazıp daha sonra o dört dik üçgenin alanını yazarsanız her birinin alanı nedir? İki dik kenarın uzunluğunun çarpımının yarısı. Yani A çarpı B bölü iki, dört tane A çarpı B bölü iki olacak. Artı içerideki küçük beyaz karenin alanı. O da nedir? Bir kenarın uzunluğu B eksi A olduğuna göre ki çizdiğinizde onun B eksi A olduğunu kolayca göreceksiniz. B eksi A'nın karesi.
dört tane B çarpı A bölü iki, iki B A yapacak. B eksi A'nın karesini aldığınızda da B kare artı A kare eksi iki A B olacak. O işte o iki eksi iki A B ile e, üçgenlerin alanından gelen iki A B birbirini götürecek ve C kare eşittir A kare artı B kare olacak. Yine bize Pisagor bağıntısı öğretildiğinde, aslında bize Pisagor bağıntısı e, ne yazık ki benim eğitim sisteminde de, eğitim, e, öğrencilik zamanında da bu böyleydi. Bize öğretilmedi bunlar, bize ezberletildi. Hani e, demiştim ya Meryem Mirzakhani ortaokul birinci sınıfta matematiği hiç sevmiyor ama ortaokul ikinci sınıfta matematik öğretmeni değişince matematiği çok sevmeye başlıyor. Tabii bunda sadece o matematik öğretmeninin e, birinin ezberci öğretmesi, diğerinin e, bunu anlamasını sağlayacak şekilde matematiği anlatmasıdır demek istemiyorum. Orada başka psikolojik faktörler vardır eminim ki. Ama bizde matematiğin çok sevilmemesinin çok önemli nedenlerinden biri bence matematiği gençlerimize ezberletiyor olmamızdır. Matematiğin kültürünü bu anlamda kavrayamamış olmamızdır. Peki. Cahit Arf ne demişti? İkinci olarak da Cahit Arf demiştir ki, demişti ki matematik esas olarak sabır işidir demişti. Ee, bu aslında tek tek sadece bir insanın hayatı için değil, kuşaklar boyunca devam eden bir sabır gerektiriyor matematik bize. Bizden böyle bir sabır istiyor. Ee, bu fotoğraftaki büyük matematikçi Fermat. Fermat çok ilginç bir matematikçi. Hayatını bir matematikçi olarak kazanmıyor. Fermat bir hakim aslında, yargıç. Matematikle sadece keyif için uğraşıyor. Bu da bence matematiğin içerisindeki keyfi bize gösteriyor. Kimse Fermat'a bundan dolayı bir ünvan vermediği halde, bundan dolayı ona bir ödeme yapmadığı halde, hayatını bir başka uğraştan kazanırken sırf kendi keyfi için matematik yapıyor ve Fermat özellikle cebir söz konusu olduğunda matematiğin en büyük isimlerinden biridir. Fermat ilginç de bir matematikçi. Fermat bulduklarını çok da paylaşmazmış. Fermat'dan kalanların önemli bir kısmını işte o dişi ağrıyan matematikçi vardı, Pascal, büyük filozof. Pascal'la mektuplaşmalarından biliyorlar. Ee, Fermat'ın bir de kendisi öldükten sonraki notları var. Fermat bir soruyu çözdüğünde de bunu çok kolay başkalarına söylemezmiş. Hatta yıllar önce biyografisini okuduğumda şöyle bir ifadeye rastlamıştım. Fermat'ı kızdırırlarsa ancak yok sen yapmamışsındır, çözmemişsindir. Ancak o zaman çözümü açıklarmış. Fermat'ın bir son teoremi var. Fermat'ın son teoremine öldükten sonra onun çalışmalarında rastlıyorlar. Teorem şu: x üzeri n artı y üzeri n eşittir z üzeri n dediğinizde bu teorem e, sayma sayıları arasında geçen bir ilişkiyi anlatıyor bize. Kurulamayan bir ilişkiyi anlatıyor diyelim. X bir sayma sayısı olacak, bir tam sayı olacak. Y bir tam sayı olacak, N bir tam sayı olacak. Fermat diyor ki N büyüktür iki için bunun çözümü yoktur.
N eşittir iki için var. Bunu zaten Pisagor bağıntısından biliyoruz. Örneğin üç, dört, beş üçgeninde x yerine üç, y yerine dört koyduğunuzda z de beş oluyor. Bunu tanımlayabiliyorsunuz. Ama bunu küpler için yapamıyorsunuz. Dördüncü kuvvetler, beşinci kuvvetler için yapamazsınız diyor Fermat. Ve bunu şahane bir yolla ispatladığını da yazmış notları arasına. Bunu Fermat değil bir başka matematikçi yazsaydı belki bu e, teoremi ispatlamak için matematikçiler üç yüz elli yıl uğraşmazlardı ki üç yüz elli yıl uğraşıyorlar Fermat'dan sonra. Yani Fermat kesin çözmüştür diyorlar bunu. Ve bu teorem ancak üç yüz elli yıl sonra bin dokuz yüz doksan doksan dörttü galiba. Ben de üniversitedeydim hatırlıyorum. Ben de heyecanlanmıştım nedense. <laughs> Bir İngiliz matematikçi bu e, teoremi ispatladığını iddia etti. E, yanlış bilmiyorsam o zaman beş yıl boyunca kapanmış, sadece bu teoremin ispatıyla uğraşmış ve yine o zamanlar şunu da hatırlıyorum ben, teorem matematikçiler tarafından, ispat matematikçiler tarafından incelenmişti ve olmamış demişlerdi. Bu büyük matematikçi iki yıl daha kapanıp yoğunlaştı. Teoremin eksiklerini, ispatının eksiklerini giderdi ve sundu. Ondan sonra da bu teorem ispatlanmış oldu, kanıtlanmış oldu. Evet. Şimdi nihai olarak ne diyebiliriz? Nihai olarak şunu söyleyebiliriz. Matematik, matematiği seven yapar. Matematiği yapmıyor, yapamıyor olmamızın yeterince, eğer gençlerimiz baş, başarılı değilse matematikte, biz toplum olarak yeterince başarılı değil, değilsek bence bunun birinci nedeni matematiği yeterince sevmiyor olmamız. Matematiği severek, matematikle yorulan çok süper yapar. Cahit Arf'in dediği gibi bu bir emek işidir, emek vermek gerekir. Ezberleyen, eh işte. E, ne yazık ki bizim matematikteki şu anki durumumuz eh işte, hatta belki eh işte bile değil, biz o eh iştenin peşindeyiz. E, ne yazık ki hala gençlerimize matematiği ezberletmeye çalışıyoruz. Bence bu eh iştenin üzerini çizip e, yapmamız gereken gençlere matematiğin ne kadar keyifli olduğunu anlatmak ve onlara matematikle yorulmaları için fırsat tanımaktır. Ondan sonra eminim ki bizim bir sürü Cahit Arf'imiz, bir sürü Meryem Mirzakhani'miz olacaktır. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.